Arkadaşlar selamlar, ben Özgün. Bugün sizlere 11.11 indiriminden almış olduğum Anker'in 735 GaN Prime Powerbank'ini kutu açılışını yapacağız. Anker'in yine özel seri powerbanklerinden bir tanesi. Biliyorsunuz piyasadaki powerbanklerin çoğu 100 Watt'ın altında. Maksimum 65 Watt tek porttan şarj edebileceğiniz powerbankler şu an günümüzde cihazlarımızı çok yavaş şarj ediyor. Bu yüzden ben de Anker'in daha önceden 737'sini aldığım powerbank'in diğer powerbank büyük olduğu için bir küçük boyu olan 735'ini aldım. İndirimde de yaklaşık 3000 lira gibi bir fark oldu. Bilginiz olsun. Evet, kutu açılışına gelelim. Evet, direkt bizi Anker'in 735 Powerbank'i karşılıyor. Hemen bunu kenara bırakalım. İçerisinden başka neler çıkıyor bir bakalım. Yine 737'de olduğu gibi 735'te de bir kese çıkıyor içerisinde. Çizilmeden powerbank'inizi muhafaza edebiliyorsunuz bunun içerisinde. Bu da güzel düşünülmüş. Her powerbank'in içerisinde çıkmıyor. Yine hiç okumadığımız broşürler. Yine okumayacağız. Bir de bir Type-C to Type-C maksimum 140 Watt'ta cihazı şarj edebileceğimiz iki ucu Type-C kablo çıkıyor. Şimdi kutuları hemen bir kenara bırakalım. Evet. Gelelim cihazımıza. Şöyle size gösterebilirim. Daha yakın. Şuradaki tuş yine 737'de olduğu gibi metal, güzel bir hissiyatı var. Yine arkasında tasarımında Anker'e ait olduğuna dair bir yazı. Şu kısım güzel, elinizden kaymıyor. Bir de 737'den bir farkı manyetik bir şarj alanı var. Biliyorsunuz Anker'in manyetik kablosuz şarj cihazı var. Bunun üzerine herhangi bir kablo olmaksızın şarj edebiliyorsunuz. Hemen cihazı bir açalım. Bir kere bastığımızda Anker yazısı bizi karşılıyor. Cihazın %100 şarj olduğuna dair bir ekran geldi. Ve birkaç bilgi var. Hemen bataryanın Şöyle %100 dolu olduğuna dair bir bilgi. Alt kısmında cycle'ı gösteriyor. Yani şu anda hiç şarj edilmediğini gösteriyor. Bunun dışında 22 derece ve 71 Fahrenheit batarya sıcaklığını gösteriyor. Bunlar güzel bilgiler. Bu da ne işimize yarayacak derseniz, şarj ettiğiniz cihazın sağlıklı olup olmadığını, ne kadar akım çektiğini ve bataryanıza, powerbank'inize zarar verip vermeyeceğini anlamanıza sağlıyor aslında. Bunun dışında ikinci el yine bir Anker Powerbank almak istediğinizde Powerbank'in cycle'ını, yani şarj döngüsünü de üzerinden görebilirsiniz. Bataryanızın kaç kere dolup boşaldığında bataryanın güncel kapasitesinin ve sağlığının da nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi daha önceden almış olduğum 737 ile karşılaştıralım bakalım. Kalınlık olarak 737 ile birebir aynı arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Aynı zamanda 737'de herhangi bir manyetik pin yok. Burada gördüğünüz üzere bunu manyetik olarak da şarj edebiliyorsunuz. Yine 737'de metal bir buton vardı. 24.000 mAh değerinde bir powerbank Anker 737. Şöyle bataryaların hücrelerinin kapasitesine de kutunun üzerinde yer vermiş. 4000 mahlık toplamda 6 tane pil olduğunu söylüyor içerisinde. Hemen diğer 735'e gelecek olursak 20.000 mAh değerinde şu yeni aldığımız 735 ve 4 tane 5000 mahlık içerisinde pil ile beraber geliyor. Maksimum 140 watt verebiliyor bu cihazımız. Yani 737 eski cihazımız. Diğeri maksimum 100 watt verebiliyor tek portta. Ancak şöyle bir güzel yanı var. Totalde 200 watt verebiliyor. Yani iki farklı cihazı aynı anda 100-100 şarj edebiliyorsunuz şunda. Ama şunda sadece tek cihazı 140'ta şarj edebiliyorsunuz. Onun dışında 100 ve 100'ün dışındaki portlarda da burada hemen belirttiği gibi 3 amper 9 volt, 3 amper 15 volt, 3 amper 20 volt ve 5 amper 28 volt olarak şarj edebiliyor. Şuna bakalım. Maksimum 200 watt veriyor. Bunda seçenek olarak gerçekten çok fazla seçenekler var. Birçok farklı ürünü şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kutunun üzerinde de iPhone S, 12, 13, 14 serileri, iPad Air Pro serileri, MacBook, Samsung, Stream Deck, AirPods ve daha fazla modeli güvenle şarj edebileceğinize dair bir ibare de var.
Bu konuda her iki Powerbank'te üst düzey cihazlarınızda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz, şarj edebileceğiniz cihazlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana direkt YouTube'da mesaj yolu ile ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz, kanalımı takip edip videolarımı beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.